Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir, 12 Haziran olarak belirlenen liglerin başlangıç tarihinin değişebileceğini söyledi. Özdemir, şimdilik 12 Haziran tarihi geçerli ancak alternatiflere göre Temmuz ortasında bile başlayabiliriz dedi.
Yaşanan bu süreçten
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir bir televizyon programına katıldı. Süper Lig'in şimdilik kararlaştırdıkları gibi 12 Haziran'da başlayacağını tekrarladı. Özdemir gelişmelere göre önlerinde 10 ayrı senaryo olduğunu söyledi. Başkan Özdemir her şeyin iyi gitmesi durumunda Temmuz ayındaki maçları seyircili oynatabileceklerini söyledi. Son olarak Beşiktaş'ta Başkan Ahmet Nur Çebi ve 8 kişinin koronavirüs testleri pozitif çıkmıştı. Geçtiğimiz hafta başka takımlarda da korona vakaları görülmüştü. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir daha önce yaptığı basın toplantısında koronavirüse rastlanması durumunda durumun değişebileceğine vurgu yapmıştı.
olmuş olabilir mi? Herhangi bir şekilde bir virüs olayı rastlanırsa, bir sporcumuzda veya bir spor adamımızda böyle bir olay rastlanırsa hemen durumu o gün yine Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'yla beraber değerlendirip ona göre bir yol haritası tabii ki yeniden belirleyeceğiz.
Bir televizyon kanalında katıldığı son programda ise pozitif vakaları ayırıp yolumuza devam edeceğiz dedi.